Beğendin mi kardan gelini?
Çok güzel, evet. Ben beğendim.
Her Ocak Şubat ayında böyle bir şey yapıyoruz. Bu sene de bindallı giydirdik. Damadı bekliyoruz. Yavuz kardeşimiz bekardı. Ona bir kolaylık sağladık bu sene. Gelmesini bekliyoruz. Bir saat oldu herhalde. Çok kar yağdı, ondan gelemiyor. Kendisi sanayide.
Kardan da damat düşünüyor muyuz?
Aslında şuradaki berber arkadaş yapacaktı da herhalde müşterisi var. İlerleyen saatlerde onu da yapacağız. Kar yağışı böyle giderse. Yeniden bir kardan damat. Evet, Yavuz gelmezse mecburen bunu evlendireceğiz. Burada kalmayacak gelin, gidecek. Güzel olmuş mu kardeş?
10 numara olmuş.
Gel sen de çek ya.